Miyastenia gravis, sinir kas kavşağını etkileyen otoimmün bir hastalıktır. Sinirden kasa giden uyarıların iletimi bozulur ve bu da kaslarda çabuk yorulma ve güçsüzlüğe yol açar. Miyastenia gravis nedir? Bağışıklık sistemi, kasların kasılmasını sağlayan asetilkolin reseptörlerine karşı antikor üretir. Sonuçta kaslar sinir uyarılarına yeterince yanıt veremez. Kimlerde görülür? Her yaşta görülebilir. Genç kadınlar ve ileri yaş erkeklerde daha sık. Timus bezi hastalıklarıyla ilişkilidir. Belirtiler. Belirtiler gün içinde artar, dinlenince azalır. Göz kapağı düşüklüğü. Çift görme. Yüz kaslarında güçsüzlük. Konuşma bozukluğu. Çiğneme ve yutma güçlüğü. Kollar ve bacaklarda güçsüzlük. Duyu kaybı ve kas erimesi genellikle yoktur. Tanı nasıl konur? Kan testleri, açır antikoru, mask antikoru. E M G. Buz testi. Toraks B T, M R, timus bezi değerlendirmesi. Tedavi. Tedavi kişiye ve hastalığın şiddetine göre planlanır, asetilkolinesteraz inhibitörleri. Bağışıklık baskılayıcı ilaçlar. Timomektomi. Ağır durumlarda plazmaferez veya I V I G. Miyastenik kriz. Solunum kaslarının etkilenmesiyle oluşur. Şiddetli nefes darlığı. Yutma güçlüğü. Kalın sağ ok acil yoğun bakım gerektirir. Günlük yaşamda dikkat edilmesi gerekenler. Aşırı yorgunluktan kaçınmak. Enfeksiyonları erken tedavi etmek. Bazı ilaçlardan kaçınmak. Düzenli nöroloji takibi.